Merhabalar herkese. Bugün Sigma Theory oyununa başlıyoruz. Ee, ilk olarak bir ülke seçmemiz gerekiyor. Her ülkenin kendine özel has artıları var. Oyunda Türkiye'de mevcut. Türkiye'de seçip oynayabiliyoruz. Türkiye seçtiğimizde bize getirdiği artısı ilk ajanımız ee, silahlı silah kullanma konusunda bir uzman olacakmış. Yavaştan başlayalım. Burada bir de kendimize eş seçmemiz gerekiyor. Bir ajanı hani oyun içerisinde kullanılmaz hale getiriyoruz. İşte yalnız bunun net bir artısı vesairesi olmuyor. Sadece seçtiğiniz ajanı oyun içerisinde kullanamıyorsunuz. Aa, kim olsun? Bilmiyorum. Fransız olsun. Bunu seçelim. Bir kişiyi seçmemiz gerekiyor sonuç olarak. Aa, Cassandra Salvat isimli ajanı seçiyorum ben. Burada güzel bu şekilde başlayabiliriz. Oyunun ikinci aşamasında, oyunun ikinci aşamasına gelmeden burada bir yazı, e, bir diyalog var. Albay Ajanoğlu bize sesleniyor. Kendisi Ahmet Kırca'ymış. Ve bizi e, ne denir? Recruitment. Bizi işe almış. İşte bizim üstümüz olacakmış şu birkaç ayda. Ve şey doğrudan kendisine bağlı olacakmışız. Tamam. Casus bu sefer ismimizle hitap ediyor. Aa, bu, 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 bu. Hem alan görevlerinde hem de diplomatik anlaşmalarda biz ilgilenecekmişiz. Aa, Counter espionage yani karşı casusluk departmanının başına gelmişiz. Ancak bizim için daha da önemli görevleri varmış. Birkaç gün önce bilim camiası Sigma Theory diye bir şey geliştirmişler. Bu, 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 bu. Dünyayı kaosa sürükleyebilecek bir şeymiş. Uh, Destructive power işte şöyle güçlü, böyle güçlü. İşte ekonomiyi de aynı zamanda şöyle arttırabilir. Sosyal anlamda, enerji anlamında, ulaşım anlamında ve insan zihni anlamında işte çeşitli katmanları varmış. İşte bizim medeniyetimizi oldukça ileri taşıyacakmış. Bu Sigma teknolojilerini tamamen kendi tek elimize almamızı ve dünyayı kontrol etmeyi planlıyoruz. Olabilecek en iyi işte şey Sigma teknolojileri için en iyi bilim adamlarını vesairesi bulmamızı istiyor. Bulup yanımıza çekmemizi istiyor. İşte şöyledir böyledir. Şu an hali hazırda Orkut Kurşunoğlu ve Gül Arf isminde iki adet bilim adamımız var. Her ülkede yanlış bilmiyorsam iki adet bilim adamı var. Bilim insanı. Bir de Surveillance Drone şey bir gözetleme drone'umuz ve e, saldırı drone'umuz varmış alan görevleri için. Ve diplomatik destek Aynen, diplomatik desteğe erişimimiz olacakmış. Yani diğer ulusların diplomatlarıyla doğrudan biz görüşecekmişiz rakiplerimizle. Aa, işte şöyle böyle cart curt başlıyoruz. Kendimize dört adet ajan seçmemiz gerekiyor dünya çevresinden. Oyunun ilk aşamasında yoktu ancak sonrasında işte D L C ile beraber Nijer, yani siz oyunun kendi sürümünü aldığınızda e, Nijeryalı ve Brezilyalı ajanlar olmayacaklar. Bunu D L C ile elde etmeniz gerekiyor. Burada iki adet ya oyunların kendi şey aynen bu ajanların kendine ait has özellikleri var. Bunların haricinde mesela Seducer dediği işte şey etkileyiciymiş, hani baştan çıkarıcı, akıl çelici özelliği varmış, sadıkmış, inatçıymış ve ha bazı ajanların hali hazırda Firearm Expert dediği, yani silahlanma, silah kullanma konusunda uzman oluyorlar. Ancak e, bizim kendi özelliğimiz gereği ilk aldığımız ajan zaten buna sahip olacak. O yüzden zaten ilk aldığımız ajanda bu özelliği aramamıza gerek yok. Bir de şurada gördüğünüz ufak bir madalya var. Bu madalyayı, yani bu madalyaya sahip bir kişi alabiliyoruz sadece ekibimize. O yüzden onu da dikkatli kullanmamız gerekiyor. İki adet e, şey var. Biri burada gördüğünüz gibi zihin, yani beyin olarak nasıl diyeyim, nasıl anlatayım size, işte hackerlık yapabiliyor veya alan görevlerinde işte hani hızlıca sıvışma, hızlı düşünme, ani karar verme gibi durumlarda yardımcı oluyor. altı oldukça iyi bir skor bu arada. Mesela burada gücü bir. Gücün olayı da şu. Alanlarda çatışma gerektiği zaman, çatışmamız gerektiği zaman bu işte burada gördüğünüz e, işaret, bu özellik devreye giriyor. Çatışma özelliği mesela sekiz oldukça iyi. Yani çatışmalardan yüksek ihtimalle sağ çıkabilir kendisi. Bu arada yani daha pek çok ajan var. Bunları oynadıkça açmak gerekiyor. Ben bir iki kere oynadım. Bir kere de bitirdim bu oyunu. O yüzden hani yine belli sayıda ajan açıldı ancak daha fazlası için daha çok oynamanız bekleniyor. Farklı oyun modları var bu arada. Oyunun kendi hikayesi var ancak biz onu değil, şu anda normal standart oyununu oynayacağız. Burada kendimize bir kişi seçmemiz gerekiyor. Bu arada katarken bu her karakterin kendi hikayesi var. Bu hikaye, ya bize bir soru soracak, ben niye sana katılayım diye. Onu tatmin edecek bir cevap vermemiz gerekiyor. Birazdan göreceksiniz. Ve onu burada yazan hikayesine göre vermemiz gerekiyor cevabımızı. En başta zaten Firearm Expert ekleyeceği için böyle altı altılık veya yani yedi yedi var mı emin değilim. yedi yedi varsa oldukça güçlü bir karakter olacaktır. yedi yedi var gerçekten bu arada. Evet, kendisi zaten Firearm Expert olmadığı için, yani silah kullanma özelliği olmadığı için sonradan eklenecek. Bu oldukça iyi, aynı zamanda yıldızlı bir Operatör diyeceğim ama ajan, ajan, ajan kelimesini kullanayım. Brezilyalıymış kendisi. Bu yazıyı ben hızlıca okuyayım, ardından kendi takımımızı almaya başlayalım. Bu arada aşağıda Recon dediği Brezilya, Fransa, İngiltere, Türkiye, Güney Kore ve Japonya'da kendisinin bir araştırma ağı varmış. Yani bir bilgi sahibiymiş. Oraya gittiği zaman daha hızlı bir şekilde hani oradaki bilim adamlarını araştırma veya hani tamam ben bu bilim adamını kaçırdım. Peki ben buradan nasıl kaçarım şeklinde. Yani o ülke hakkında bilgi sahibiymiş. Ancak Brezilya'da tutuklanma emri varmış. O yüzden Brezilya'ya gittiğinde bir tık dikkatli olmamız gerekecek. Bu yazıyı okuyalım hemen. altmış yaşında eski bir Brezilyalı e, istihbarat ajanıymış. Ve şey, e, karşı, karşı casusluk üzerine uzmanlaşmış. E, çoğunlukla Amerika üzerine faaliyet göstermiş. Network control operation and confidential and when the leadership change files. Tamam. Yönetim değiştiği zaman acımasızca kovulmuşlar ilerleyen yaşından dolayı. That was çok büyük bir hataydı çünkü Ward tek başına kendi metotlarını kullanarak, geleneksel ve modern metotları kullanarak tüm ulusunu koruyabilecek düzeyde imiş. Bakalım. Çekmeye çalışalım. Ben sana niye kendimi, senin için niye kendimi riske edeyim diye soruyor. Biz burada yani sen dünyaya masa başından mı yardım etmek istiyorsun diyebiliyoruz. Yani, yani elimine edilmesi gereken birkaç düşmanım var diyebiliyoruz. Bunu kabul etmeyecektir. Tamam, benim kendi departmanım seni tanıyacak ve seni senin casusluk yeteneklerini işte ayakta alkışlayacak, seni iyice ödüllendirecek dediğimiz zaman muhtemelen gelecektir. Aynen, mükemmel bir takım olacağız sen ve ben diyor. Çektik kendimize. İlk ajanımız elit bir birim oldu. Bir daha madalyalı bir karakter alamayacağız kendimize maalesef ki. Bir sonraki kişiyi hacker özelliği olan birisini almak istiyorum. Bu hackermış, yalnızmış, biraz asosyalmiş ve kibirli birisiymiş. Bir kişi daha görmüştüm burada, Slavik isminde. Hacker, yalnız kana susamış birisi. Yani bu alan görevine çıktığı zaman kendisi çatışmaktan kaçmayacakmış. O biraz kötü. Uh, but they lack of rigor and compromise their effectiveness. Hmm.
Bunu çekebiliriz ya. Hikayesini okuyalım hemen. Muhtemelen Moskova'da doğmuştur ve işte Alexey, Alexey kim acaba? Largely self-taught computer expert. Diyor yani kendini düşünen bir e, bilgisayar uzmanıymış. Yani self-taught tam olarak ne manaya geliyor hatırlayamıyorum maalesef ki, kusura bakmayın. E, çeviriler çok doğru olmayabilir. Bunun için de kusura bakmayın şimdiden. Çok da iddialı değilim bu konuda. Yani bir yanlışlık olursa affola. Uh, carrying out highly illegal operation from abandoned suicide. Ha ha. Ha. Bakalım bir deneyelim anladığım kadarıyla. Bu arada Rusya ve Brezilya'da kendi ağı varmış, bir bilgi ağı varmış ancak Rusya'da, Amerika'da, Fransa'da, İngiltere'de, Almanya'da, Brezilya'da tutuklanma emri varmış. Ancak benim bunu kullanma şeklim zaten ülkeden çıkarmamak üzere olacak. Uzaktan işlemleri halledecek. O yüzden Bloodthirsty olayı da yani çok da bir etkisi olmayacak açıkçası bizim için. Tamam, ben senin için niye kendimi riske edeyim diyor. Tamam, Sigma'nın tüm finansal sistemin dengesini bozacağından endişeleniyorsun çünkü diyebiliyoruz. Ya burada bir de şey, hani ben seni iyi ödüllendireceğim diyebiliriz ama bu zaten para derdi olmayan birisiymiş. Senin için arama emirlerini iptal edebilirim diyebiliyoruz ama bunu zaten kendi de yapabilir. O yüzden ortadakini tercih edeceğim. Umarım gelir. Oo, katılmadı. Katılmadı. Aa, bunun bu kadar uzun süreceğini <laughs> düşünmemiştim. Bir tık uğraşıyoruz şu anda. Burada bir karakter var. Bunun daha çok özellikleri varmış. Cezayirli bir Kanadalıymış. Ya Cezayir asıllı bir Kanada vatandaşıymış. Uh, geopolitical issues from early age. Genç yaşında işte jeopolitik problemlerle ilgilenmeye başlamış. Panarabia denen bir bölgede, gençlik yıllarını Panarabia denen bir bölgede geçirmiş. Kuzey Afrika'da ve Orta Doğu'da işte şey strateji üzerine podcast yapıyormuş. Garip. Sadece yirmi yaşındayken C Q on dört diye bir uluslararası kulübe kulübün kuruculuğunu yapmış. Real time Çokça e, kilit düşmanını tutuklatmış, tutuklanmasına yardımcı olmuş. E, dahi hacker. Superpower, objective. Tamam, tamam, bunu çekmeye çalışalım. Aa, direkt geldi. Niye direkt geldi? Recruit der demez geldi. Allah Allah, hiç ikna etmeye çalışmadık. Sadece bakışımızdan etkilendi herhalde. Tamamdır. Bir tane. Hatta bu daha iyi oldu Slavik'ten. I, I kill you denen ajan. Tamamdır. Şimdi burada bir tane yedi yedilik ajanımız var. Bir tane sekiz üçlük ajanımız oldu. Bu arada oyunun ilk kısmı birazcık uzun olacak. Zaten böyle çok uzun bir seri olmasını düşünmüyorum. Bir adet böyle çatışmalarda uzman birisi varsa dokuzluk. Ha, özelliği dokuz olan birisi gerçekten iyi olurdu şu anda. Karşılaşacak mıyız öylesiyle? Ee, yok. Gördüğüm kadarıyla yok. Bakalım. Var. Shiva. Burada hikayesi var. Bunu da hızlıca okuyayım. Tamam ya, tamamen kana susamış, e, şiddet yanlısı bir kişiymiş. Ve burada işte Anvil özelliğinden dolayı kaçmak onun için bir seçenek değilmiş. Çatışmayı tercih ediyormuş. Aa, seçemiyoruz. Çünkü madalyası var. Pardon, pardon, benim hatam. Benim hatam. Tamam, Liberty deneyebiliriz. Yani hem e, çatışma becerisi yüksek, alanda işe yarayacak birisi. Ama hani I Q'su da olsun biraz ya, değil mi? Kaçması gerektiğinde kaçsın ya da e, yeni fırsatlar üretsin diye düşünüyorum. Bu arada bu takım oluşturup <laughs> muhtemelen bölümü sonlandıracağım. Çok zaman geçti. Oyunun bir sonraki aşamasına bir sonraki bölümde geçeriz. Ya onu da seçmek istemiyorum ya. Warrior. Şeyi bir. Mental olarak bir adam. Bu, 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 bu. Seçenek de çok olunca biraz böyle oluyor. Galiba Liberty'yi deneyeceğim. En iyi seçenek o gibi görünüyor şu anda. Aynen öyle. Ardent, Patriot, passionate about challenges of military. Bu arada bunun aranma emri yokmuş. O da güzel bir detay.
Tıp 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 tıp. Burada kendi geçmişini anlatıyor. Peki Competition but is exceptional soldier. Dıt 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 dıt. Aa, bunu da hemen çektik. Böyle istediğimizi alabiliyor muyuz ya? Niye soru sormuyorlar? Gerçekten anlamıyorum. Sadece ilk sefere mahsus mu acaba? Daha önce oynamıştım ama sanki soruyorlardı gibi ya. Yani bir, bir süre geçmişti bu oynayalı da. Tamam. Şimdi altı altılık ortalama birisi lazım. Yani bir adet sekiz. Ee, ya buna ne diyeyim ya? Beyni olan diyeceğim, o da biraz ağır olacak gibi. Ancak işte ne denir? Ee, bilgisayar özelliği sekiz olan birisini bulduk. Düşünme özelliği sekiz olan birisini bulduk. Ancak e, çatışmada güçte zayıf. Bu kendisi de güçte iyi, güçlü bir karakter. Ancak düşünme becerisi bir tık zayıf. Burada ikisi birden var. Bu karakter gayet iyi oldu. Tamamdır. Bir de ortalama böyle altı altı birini bulursak, bunun gibi mesela. Daha iyisi var mıdır? Hemen hızlıca geçelim. altı altı yine birisi burada var. Şimdi kara siyah kuşakmış. He, hacker'mış aynı zamanda. Yalnızmış ve hayalet gibiymiş. Ha, bu arada ajanlarınızı bir ülkeye gönderdiğiniz zaman orada tespit edilirlerse geri gönderiliyorlar. Bu evet, bunun için neredeyse hiçbir zaman hayalet gibi diyor yani, yakalanmıyormuş. Tamam. Şimdi recruit diyeceğim. Ha, kendisi soru soruyor. Tamam, madem soru soruyorsun hemen yazıyı okuyup böyle cevap verelim. Aile ilişkileri yokmuş ya da herhangi bir yakını da yokmuş. Burada Loner özelliğinin şeyi ne? Ha, Seduction'da başkasını böyle cazibesiyle çekmede yokmuş kendisi. Olsun. Aa, ve ihtiyacı olandan fazla para ihtiyacı yokmuş. Hmm. Tam seni ödüllendirecek demeyelim o zaman. Uh, rest of your life on the front lines waiting shot. Ha, ömrünün geri kalanını böyle ön hatta, ön cephede geçirip vurulmayı beklemek tamamen bir yetenek kaybı olur diyebiliyoruz.
Benim işte şey hackleme görevlerim senin için gayet e, iyi bir tecrübe olacaktır şeklinde bir şey diyebiliyoruz. Hop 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 hop. Tamam, hackerlığından vurgu yapalım. Çünkü yani ön cephede ön cephede savaşmasıyla alakalı öyle çok bir olay yok. Bunu seçelim. Geliyor musun? Etkilenmiş ve benim alan ajanım olacakmış. Tamamdır. Takımımız bu şekilde. Gayet güzel bir takım kurduğumuzu düşünüyorum. Güzel. Oyunun ana haritası bu şekilde. Oyun hakkında hızlıca bilgilendirme verip ilk bölümü sonlandırmayı planlıyorum. Bir alarm seviyesi var ülkelerde. Bir de mavi renkle gördüğünüz diplomatik ilişkiler var. Bir de aşağıda gördüğünüz o ülkenin diplomatıyla bir diyaloğa girebiliyoruz. Çeşitli meseleler hakkında. Alarm seviyesinin olayı şu. Alarm seviyesi yüksek olduğunda siz oraya bir ajan gönderdiğiniz, onlardan bir bilim adamı kaçırmaya çalıştığınız zaman daha çok tehlikeyle karşılaşacaksın. Çünkü alarm seviyesi yüksek, işte daha çok devreye geziyor olacak, daha çok tehdit olacak. Yani daha çok uğraşacaksınız. Ve işte bu ajanların keşke not etseydim ya. Neyse video tekrarından bakarım. Aram, arandıkları yerleri görmek aslında işe yarardı. Burada görebiliyor muyum? Ha, görebiliyormuşum gerçi. Tamam, güzel, güzel. Bu şekilde ülkeler var. Her ülke bu Sigma teori denen yarışta, bu işte nörobilimde, sağlıkta, robotik alanında, finansta ve astrofizik alanında çalışmalar yapıp en sonunda buradaki Sigma teoriye ulaşmaya çalışıyorlar. Biz de çalışıyoruz. Şu anda bir bilim adamımız finans alanında çalışıyormuş, iki x hızda. Bir bilim adamımız nörobilimde çalışıyormuş. Ve biz diğer ülkeleri gezip gerek bilim adamlarını gerek direkt Sigma bilimlerini ele geçirip kendimizi öne taşımaya çalışacağız bu yarışta. Ve Doomsday bu şey e, kıyamet günü saatinde bunun hiç bittiğini görmedim. Ama tamamen dolduğunda ne oluyormuş? Ha, global bir nükleer savaş başlıyormuş ve oyun bitiyor. Tamam. Eksi on beşi bitmemesi gerekiyor. Ya daha önce bakmamıştım buna bu arada da zaten kolay kolay bitecek gibi durmuyor. Eksi on beş ama her tur başına eksi on beş değil. Böyle çok büyük bir sıkıntı patlak verdiği zaman düşüyor. Ve aynı zamanda sizin yaptığınız, verdiğiniz kararlarla da onu ilerletebiliyoruz. on beşin üzerine çıkarabiliyoruz. Aa, güzel. Şimdilik bu kadar. Oyuna bir sonraki bölümde başlamayı düşünüyorum. O yüzden bu bölümü burada sonlandıracağım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.